Hakan Başkan burada bunları yapıyor. Ama bir yandan dediğim gibi Kilis'in gelip de hatrını sormayanlar, üstüne düşeni yapmayanlar var. Kilis üretiyor, çalışıyor, didiniyor ama kazanamıyor. Türkiye'nin gelirinde 76. ili maalesef Kilis. Türkiye'nin en düşük gelirli 5. ili olmuş durumda. Geri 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 en dibe kadar getirdiler Kilis'i. İşsizlik bu şehirde Türkiye'de en yüksek 6. işsizlik oranı var. Genç işsizliğinde daha da berbat bir durum var. Sığınmacıların en yoğun olduğu illerden birisi. Sağlık altyapısı, okul kapasitesi bu yoğunluğa yetmiyor. Büyük sıkıntılar çekiliyor. Öncüpınar sınır kapısından geçerken 50 dolar para istiyorlar. Oysa sınır ticaretiyle, gündelik ticaretle uğraşan dünya kadar insan var. Nakliyecilik yapan ekmeğinin peşinde şoför esnafları var. Şu işe bak, şu işe bak. Yıllarca sen 4,5-5 milyona kapılarını aç. Ekmek bedava, ilaç bedava, bizim emekliye katılım payı var, oradan gelenlere yok. Sağlık bedava, her imkan var ama şimdi kapıdan geçsen günde iki kere geçsen iki kere 50 dolar. Nereden nereye geldi? Ama şu kadarını söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Suriye'de tüm Suriyeli kardeşlerimizin huzur içinde memleketlerine gideceği, çalışacakları, kazanacakları, memleketlerinde yaşayacakları bir Suriye için katıldığımız uluslararası tüm toplantılarda gayret sarf ediyoruz. Bu işin çözülmesi için elimizden gelen katkıyı sağlıyoruz. Bu işi ya çözecekler ya az daha sıkın dişinizi. Cumhuriyet Halk Partisi geliyor, bu işi kökünden halledecek inşallah.